Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft domuz modu oynuyoruz. Karakterim nasıl arkadaşlar? Şöyle bir tane karakter yaptım. Arkadaşlar şimdi devam edelim. İki tane kazdım. Heh, üsteymiş. Arkadaşlar bu arada bu modda ne oluyor biliyor musunuz? Domuz falan size yıldırım çarpabiliyor yani. O yüzden domuzlara çok yaklaşmayacağım.
Ha kapat ya.
Bir table falan yapayım.
Bir mesaj bırakacağım.
Küçük bir ev yapmam lazım. O yüzden çok topluyorum. Arkadaşlar like atmayı, abone olmayı unutmayın. Hemen kazıyorum. Kaz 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 kaz.
Şeye taşınacak o şeye gelir.
Olta yapıyorum da kendime şimdi.
Günün birine bir değişiyor.
Arkadaşlar Allah benim dondu. Arkadaşlar şu an ben tek çekiyorum. Abim yok okulda. Yani okuldan geç çıktım. Saat 3.30 gibi şu an. Mesela vurdum. Evet. Canlı çekemem ki. Bu ne? Yapılıyor? Ne diyor? Bir saniye, bu neyle yapılıyor?
Kendi başına yaşayan insanlarla gidiş geliş yapmak doğru değil yani.
Neyse arkadaşlar. Önce biz bir inek keselim. Çaktırmayın ineği öldüreceğim şimdi. Arkadaşlar çaktırmayın ineği vura vura. İnek ne yapabiliyorsun? Arkadaşlar o asayı yapacağız. Çünkü ne olduğunu şu an ben de bilmiyorum. Ne olacağını ama abim birazdan abim gelir. Üzgünüm, seni yollamam lazım.
Alo. Ha, söyle ne diyorsun? Anneni aradın ya, onun için aradım.
Yaklaşmadan seni keserim. Biraz çık. İlk.
Oğlum Bete'yle konuşmadın mı şimdi? Kimidi lan orayan senin Bete?
Babamdı.
He tamam.
Anasını anlatıyor değil mi lan? Ara bakayım Mustafa ara. Şey sor dediğim.
Siz bilmeden neden konuşuyorsunuz bir kere?
Doğru de.
Ya babam konuşuyor dedim ya.
Babam aradı demedin ki sen, öyle mi dedin?
Öyle dedim.
Adam bizi arar mı? Yüzümüze telefon kapa diye oğlum.
Ben babamın yüzünü kapamadım. Babam bir şey söyledi. Sonra kapadı. Şimdi aa, ton geldi. Şimdi arkadaşlar abim
Şeysini aramış.
Aramıştım. Ha söyle ne için aradın? 250'ye mi geliyor? Kilosu mu?
2,5 kilo 250'ye mi geliyor?
Şimdi şurada
750.
taş.
750 mi yapıyor? 500?
550.
Yok. 625 mi yapıyor? Kaç yapıyor?
Oha arkadaşlar bu ne?
Ha.
Oha, bunu alayım bir.
Hangisini öneriyor?
Bir şeyler yapma bu.
Çok para ya.
Neyse abim gelince yaparız arkadaşlar
Söyle o zaman.
Tamam.
bunlardan da.
Çoğulsa da azsa da ısmarla.
Şimdi kazmaya ihtiyacım var.
Ya ihtiyaç varsa söyle bilmem.
Bir tane bir şey.
Bizim var diyor şimdi de.
Bizi için söyleyeceksin Ömer Ali, hiç karışma.
Arkadaşlar çok iyi bir şey ya. Neyse ben birazcık kazayım taş. 3 4 tane.
Kargo parası almasınlar. 3 tane 4 tane söyle. 4 söyle o zaman.
Birazcık kazalım arkadaşlar.
Devam et.
Şimdi alın da. Şimdi daha iyisini buldum. Çık şuradan, çık şuradan.
Onun bir iyisi var mı acaba?
Ne yapacağız bunu?
Dursun.
Buradan çıkmam lazım.
Onun bir iyisi var mı acaba?
Hadi bakalım seni de alıyorum. Ama o demirleri almak için yapacağım, yoksa çare yok.
Ha?
250 liraya mı geliyor?
Biz ne yapayım?
Şeyin parasını para getir bana şimdi o şeyden. Emine'ye ver.
O yıldırım çarpıyor arkadaşlar. Ben anlamadım pek.
Aa, anne
Taş balta da yapalım.
Ha, Ömer Ali.
parayı emziriyormuş. Annesi öyle.
Taş kazma, taş balta.
Telefonumu ver bakayım.
Ha.
O telefonu ver de o şeyden de para al.
Şöyle taş baltayı elime alayım da ben bunun ne yaptığını anlamadım ya.
750 mi alıyor? Kaç alıyor? Kaç tutuyor?
3 hasar falan veriyor.
750 tutuyor. Kaç tutuyorsa al.
3 kilo ise 750 oluyor.
3 kilo ver.
2,5 kilo. Yarım kilosunu düş. 125'ini. 125, 125, 250 oldu.
Arkadaşlar çok iyi de ben abim gelmesini anlasın.
Ha?
Şurada. Şurada demir memir var.
125 kilo.
Arkadaşlar şurada demir var. Kuvars falan var. Neyse arkadaşlar da biz oraya nasıl gideceğiz?
Bu ekşimeye bir şey olmaz Ömer Ali.
He?
Ekşimeye bir şey olmaz diye şeylerini getiririm.
De bunlar şu mızrak ne yaptığını
Birini böyle götürür, birini de burada kullanırız zaten.
Kilosu 5 büyük.
merak ettim. Vallahi ne yaptığını merak ettim. Ben bunu koyunun üstüne falan deneyeyim de. Şöyle. Ne yapıyor bu ya? Hiçbir şey anlamadım. Neyse arkadaşlar mod da güzelmiş be. Bunu yapabiliyorum. Başka ne yapabiliyorum? Bir saniye. Şöyle açayım hemen.
Şimdi parayı.
Yapamadığım şeyler göster.
Gidelim ya.
Bunu volden falan. Benim şeyim nerede? Table'ımı alayım elime de. Table'ım. Bir şey lazım var. Şu an bir şey lazım. Birkaç şey bakayım. Mızrak. Volden mızrak.
Bunun bir iyisi bir kötüsü var mı? Nasıl şey diyeyim?
Mızrak buradaymış.
Ha. Hani bunu şeye diye daha bu iyi diye öyle.
Bu ne? Silah.
İndirim yaptırabilirsen yaptır.
Demir, 3 demir, 2 çubuk, bir patates.
Ha iyi tamam o zaman.
Tamam. Bizim işimiz.
<clears throat> Odadan yakında da Sabriye şey dursun kenarda.
Şimdi gitmem lazım da ben nasıl gideceğim?
Bizim neden bir bidon hurma burada yiyeceğiz, bir bidon da köye götüreceğim.
Şuna bineyim üstüne. Oy.
İyi tamam hadi Allah razı olsun.
Oy çok iyi hasar veriyor. Şimdi görün arkadaşlar, inek gelsin.
Ha tamam o şeyi babam parasını atarım parayı.
Bir. İnek neden bir şey olmadı? Ha, bekle. Şimdi. İnek öldü. Arkadaşlar inek öldü. Vallahi de billahi de. Mod da çok iyiymiş. İkinci bölümü gelsin mi modun arkadaşlar? Like atarsanız gelir.
Ha 700 lira almış oradan.
Hı?
Of, of ne oldu ya?
Burada 5 2.
Neyse ben madene gideyim de birazcık.
700 kaç tutuyordu?
700'ünü alınca
Madene. İşte kurt kurt gel bana sataş lan.
700 kaç tutuyordu o?
İşte.
2000 liradan şey yapıyor.
Sataşırsan toz ederim seni.
625.
Anası anası. O telefon. Vur. Demek kurt. Yaklaşma.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7,
Seni öldürürüm. Arkadaşlar çok zor ya, kurta vurayım derken kurt havaya uçmadı.
İyi yandım kendimi ya. Kapıyı aç ya.
8,
Öyle.
8, 8, 16,
Arkadaşlar nasıl ineceğiz oraya biz? İnmesinin tek yolu var.
1600, 1700 lira para var.
Olsun alamaz o da.
Anne. Kim ya? Neredeyim neredeyim?
Neyse bunu katlayıp da koyayım da.
Tam canlı bile ölüyorum. Şurada şurada şurada.
Ermeni dedeye bir şeker verdim. E ne yapayım şimdi oruçlu oruçlu diye. Yersen diye sana günah olacak ya.
Bismillah ya. İkinci kez de öldüm.
Yeme dedi. Ben yediyerek mi verdim dedi.
Suyun üstüne attım.
Ne diyor öğrenci?
E şimdi ben nasıl oruç tutayım bunu diye. Akşamda orucum var.
Ya anası ya.
10 lira.
Kaybettik o yeri.
Bayramda elimi öpmeye geleceksin ya dedim.
Şuradaydı şu.
O şekeri takını vereceğim dedim.
Şuradan çıkayım. Aha burası. Şimdi geliyorum sizin için.
O ne kadar üzülür şimdi Batu'ya götüreceklermiş. Bakan yok.
Öyle mi diyor?
Demeye de
Cam ya.
Batu'ya götürecekler.
Çağrı. Oy çok iyi.
Bakan yok işte daha bir şey bakmıyor.
Hedefte.
Kendi karı bakıyor. Onun da hastası var.
300'e mi geliyor? 700'e satsam biliyor musun?
Hayır.
Satsam 750'ye satarım.
Ben oraya yeterli bir
3 kilo olsa
gitmeliyim.
250.
Yani 700 olur. 750 olur. 2,5 kilo.
Ha para bana ver parayı. Hey.
Niye sana veriyorum?
Ha, bana ver. Lazım para.
Şuradan çık. Burada.
Ha, az yardım edeyim de bitsin abi.
Bizim yer açılıyor mu? Buradan açılıyor. Bizim yer. Arkadaşlar buradan bizim yer açılmıyor ya. Hayır.
Patates bağırarak geçti 10 lira patates diye.
Neyse ben birazcık kendimi geliştireyim sonra gideyim.
Zekat tursa nasıl düşüyor ya?
Aşağıya inmenin bir yolunu bulmalıyım.
Neyle alıyor?
Hava kararıyor. Zombilere yem olmayacağım asla. Şuradan atlayacağım.
Satacağın karşısı verir zaten parayı şey.
Demir, demir.
Sadece de para toplayacağım. 50 lira koydum valla şeye. Poşete parasını.
Demir lazım.
Satıp beni sana söyleyeyim.
Ya o pazarlığı yok ya.
Hı.
O şey için dediler adam olacak. 50 lirayı.
Bismillah.
Fitre zekat.
Sadece bir tane oldu.
Yani isteyen
Hadi iki olsun.
Karıştırdı.
çok verebilir mi?
Bismillah. Atladım.
Ona koy, cebini kaça çıktı
Burada 2 saniye bir şey yapacağım.
Yok değil mi?
Dur ama 400 lira çıktı.
Şimdi bir tane de iki şey kaldı.
Çok değil abi.
Ulan düşürdün ya.
Nerede? Kazma. Hayır, bir odun daha.
Kaç para tutuyor 4 bidon?
Kazma için bir odun daha. Arkadaşlar kazma için bir odun daha lazım ama biz sabah bekleyeceğiz.
6 kere 4, 24.
Of ya.
100 daha
Burası da iyiymiş ha. Burada demir var.
1500.
Kömür vardı. Ben aşağıya.
O zaman para kazanıyor.
Ne olsun o şey, paranın çekmesin.
Bismillah. Hoşlanız.
Biraz değil çekti bir altın aldım be. Daha 2 ay var daha.
Çok iyi.
İster istemez bu altın düşmez aşağı.
Anası zombi var. Anası iskelet var. Allah ben pro. Hani ben proydum ya arkadaşlar. Ben abimin hesabında oynuyorum. Of ya bir tane daha lazım. Yukarıya çık.
Kurbanlık alırız ya oldu. Bu altın almışsa bedava almış ya şey. Yavuz torunu.
Geri çıkabilirim.
Bir de bu
Ne yapacağım? Kim getirecek? Ya.
Orospu çocuğu zombi. Siktir git.
Hiç aklıma da zarar vereceğim.
Hoş.
Gider miyim? Allah büyük konuşmuş ondan şimdi ya. Ne yapacağım kış gününde?
Kış günü kadar 2 ay var kurbana.
Tamam.
O zaman tam şey tatlı zamanı çiçeği. Çiçekler her şey açacak. Bunlar.
Kış doldurmuş zaten.
Ya şimdi nasıl burada kurttan açmaya başladı. O da onun o zaman açacak işte.
Şu Hüseyin abi arasana şuradan. O Fatma'yı kaç günden beri bu beni boşadı ha.
Yemiyor değil mi? Kaçıyor. 2 saniyede geçebilirim. Burada gördüm ya. Hoppa.
Demek hep ablam boşa ateş püskürüyor ha şeye. Ne de var sıcak ha. Olacaklar var olacak.
Başka enişten yapıyor.
Eniştem de.
Arkadaşlar ya.
Gördüm ya da. Nefesi kabul olmayacak.
Hayır şey değil.
Kaç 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 kaç
Alo, selamünaleyküm. Ne yapıyorsun?
Efendim. Görüşürüz diyoruz. İkinci bölüm gelecek.
Ha, onu konuşacağım.
Görüşürüz. Ve bye bye.
Niye boşadı?
Şimdi size bir şarkı açacağım. İzin verin bir kere çıkar.
Niye?
Burada değil.
Buraya gelmiyor.
Bekleyin.
Ha. O ula oraya gidince aşağıda kalıyorum ya taşa tutarım seni. İlbecenin torunuyum.
Size bir şarkı açacağım. Sonra ama.
Ben bilmem aşağıda kalıyorum ya.
Arkadaşlar bekleyin.
Bunu da çatallaya la.
Сигма, сигма бой, сигма бой, сигма бой. Каждая девчонка хочет танцевать с тобой. Сигма, сигма бой, сигма бой, сигма бой. Я такая вся, что добиваться будешь год.
Это
Сигма, сигма бой, сигма бой, сигма бой. Каждая девчонка хочет танцевать с тобой. Сигма, сигма бой, сигма бой, сигма бой. И я такая вся, что добиваться будешь год. Сигма, сигма бой, сигма бой, сигма бой. Каждая девчонка хочет
Görüşürüz. Ve bay bay.
Сигма, сигма бой. Сигма бой, сигма бой.
Bay bay.